Merhaba herkese, iyi haftalar. Karsan günlük grafik. Netaş'ta söyledim biraz önce. Yani burada da bir dram var. Bir korku filmine evrilmiş durumda değil henüz o dram. Tabii kötü yani geldiği yer döndü dolaştı. Ben 4.57 direncine yakınken bir video yapmıştım yani. Oradan sertçe devrildi. Tabii borsanın hepsi devrildi de şöyle söyleyeyim. Karsan zaten 4.57'yi geçmeye istekli değildi. İşte borsada bahane oldu. Majör hattına dönmüş oldu. Destek hattına dönmüş oldu. Şimdi aşağıda 3.14'ün altında korku filmi olur. Onu söyleyeyim. 3.14'e dikkat etmek lazım. Yani neden? Şimdi ben bir trader'ım diyelim. Karsan alacağım. Grafiği takip ettim. Dedim ki son bir yılda buralara hep bir alım fırsatı olmuş. Ben bunu alırsam tabii şu anda 3.53'te de uzak. Umarım gelmesin. Şöyle özellikle bakın şurada tepki bölgesinde 3.30'larda falan alanlar muhtemelen hepsi 3.14'e kilitlenmiştir. Yani şöyle düşünürsünüz yani bir trader bunu açtığı zaman 3.14'ün altına dikkat et der. En önemli kısım o yüzden orası. Yani orası sert kırılırsa günlükte sert hareketlere de neden olma potansiyeline sahip bir alan olarak düşünebilirsiniz. Ha, olur mu bilmiyorum. <clears throat> Yani kırılır değil de sertleşir mi onu bilmek mümkün değil. Zaten söz konusu Karsan olunca zaten bilemiyorsunuz. Onu da söyleyeyim. Bunu haberleri önceden fiyatlama gibi bir özelliği var. Bu bir piyasası var. Bu piyasanın içine doğuyor buradaki paydaşların. Ya diyorlar 3 gün sonra bunda çok hayırlı bir haber var kardeşim işle alakalı. Alıyorlar götürüyorlar. Ondan sonra kötü haber olunca da öyle oluyor. Yani bu Karsan paydaşlarında var bu yani. Bunu aldığınız zaman böyle oluyor. İçinize doğuyor. Ona göre de dikkat etmek lazım. Yani bu çünkü bir olmadı, iki olmadı. Zannediyorum 3 kere 4 kere belki son 1,5 yılda aynı şeyler oldu. Neyse. 3.64, 3.86 yukarıda direnç hatları. Şu an bir dönüşten bahsetmek için çok erken. Yani böyle bir şey söyleyemiyorum piyasa için. Ben kendi adıma konuşayım, söyleyemiyorum. Öyle bir şey mümkün değil söylemek. Ama 3.64'ü üstünde 3.86'yı kontrol etmek lazım. Yani o 3.86'nın kırılması mesela gösterge yerde olumlu yansır özellikle. Aylık ortalama alınıyordur. Olumlu bir hava yaratabilir. Netice tabii en yukarıda da 4.57 yerini koruyor. Şöyle baktığınız zaman RSI 30'dan bir tepki vermiş ki normal bu kadar açıldığı zaman kendi ortalamasından alım yönlü tepkileri bekleriz zaten. MACD'ye baktığınız zaman onun da yani işte biraz böyle hareket yumuşadı dediğini görüyorsunuz. Ama henüz tabii olumlu bir göstergeden söz etmek maalesef mümkün değil. Hacimler sürüyor. Orada burada çok fazla bir hacim bir miktar azalmış ama öyle hani Ekim gibi özellikle çok şey bir dönemde, hacimsiz bir dönem. Haziran'ın ortası, Ağustos, Temmuz o dönemler. Şu alan bakın şuradaki alan Eylül, Ekim hatta Kasım oralara kadar henüz küçülmemiş. Yani burada bir miktar Daha eski hacimlerine doğru başlasa alımlar. O belki hani bir böyle erken bir şey arıyorsanız, işaret arıyorsanız o bir işaret olabilir. 60-65 milyon lotun üstünde alıcılı günler daha ümitvari olabilir. Herkese iyi akşamlar.